Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Paylaşımlarımız yine muhteşemliğiyle seçilmeye devam ediyor. Sizler için olağanüstü görüntüler getirmekteyiz. Birbirine yakışan çiftimizin müthiş görüntüleri gelmiş oldu. Her zamanki gibi sizler için olağanüstü kareleri paylaşıyoruz. Paylaşımlarımızın devamı da gelecek ki yine hayran kalacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.